Dünyevi zenginliklerden arınarak kendini çok küçük küçük yaşta yaştan beri Yüce Tanrı'nın hizmetine adayan Aziz Nikolaos, her zaman yardıma muhtaç olanların yanında olmuştur. Bugün artık Demre olarak bilinen Mira'nın metropolitliğine kadar yükselen Aziz Nikolaos, mucizeleriyle insanlığa şifa oldu ve Yüce Tanrı katında azizlik makamıyla onurlandırıldı. Bizler de bir kez daha çektiği çileleri dert etmeden, mucizeler yaratarak insanlığın yaralarını saran Aziz Nikolaos'un şefaatini dilemeye geldik. Bilindiği üzere Orta Doğu ve kuzeyimizde süren savaş bütün insanlığı derinden etkilemektedir. Bugün burada Aziz Nikolaos'un evinde bir kez daha barışı dilemeye geldik. Savaşların bir an evvel durması ve her iki bölgedeki gözü yaşlı insanlar için dua ettik. Artık anneler ağlamasın, çocuklar korkmasın, gencecik bedenler erkenden olup solup gitmesin. Akdeniz'den bir kez daha aynı denizi paylaştığımız komşu ülkelerimize kalıcı barışın en kısa sürede gelmesini diliyoruz.
yirmi birinci asırda ne yazık ki hala savaş, yerinden edilme gibi konular insanlığın en büyük sorunları olarak karşımıza çıkıyor. Tam yüz yıl önce mübadeleyle göç etmek zorunda kalan toplumumuzun bıraktığı bu topraklar artık yeni göçlere yuva oluyor. Tüm dünyada ekolojik sorunların geri dönülmez sınırlara yaklaştığı günümüzde bu sorunları ancak Yüce Tanrı'nın bizlere emrettiği gibi kanaatkarlık, üretkenlik ve mütevazılıkla çözelim, çözebiliriz. Tanrı'nın bizlere duyduğu sevgiyle bahşettiği güzelliklerin ve imkanların yeganeliğini, yaşam denilen hediyenin kutsiyetini kavrayabildiğimiz zaman elbette dünyadaki birçok sorun da çözüm yoluna girmiş olacaktır.
Çocuk ve denizcilerin koruyucusu olan Aya Nikola'yı doğduğu, büyüdüğü ve başpiskoposu olduğu bu Anadolu topraklarında çeşitli ziyaret, etkinlik ve dualarla andık. Patrik Hazretlerinin rivayesinde geleneksel ayinimizi bugün yaptık. Çocuk ve denizcilerin koruyucusu olan Aya Nikola'yı.